Yellowstone, dünyanın ilk ulusal parkı. Yaklaşık 8987 kilometre kare büyüklüğünde olan park, ABD'nin Idaho, Montana ve Wyoming eyaletlerinde yer alıyor. Dünyadaki sıcak su kaynaklarının yarısı, 300'den fazla gayzer, 200'den fazla da şelaleye ev sahipliği yapıyor. Ama bu güzelliklerin olduğu Yellowstone'da uyanmasını hiç istemeyeceğimiz bir şey var. Sadece ABD'nin değil, tüm dünyanın uyanmasını istemeyeceği bir şey. Yellowstone yanardağı.
Dünyanın en büyük süper yanardağı olarak bilinen Yellowstone neyse ki 600 bin yıldır uyku halinde. Fakat 600 bin yıllık gecenin sabahı son derece korkutucu olabilir. Uzmanlar bu yanardağın faaliyete geçmesinin yakın olduğunu söylüyor. Yellowstone Ulusal Parkı'na 16 kilometre uzaklıkta yer alan Grand Teton Ulusal Parkı'nda 30 metrelik dev bir çatlak oluştuğu raporlanmıştı. Bu yanardağın faaliyete geçmesinin ilk adımı olduğu söyleniyor.
Peki bir patlama durumunda neler olacak? Dünya bundan nasıl etkilenecek? Yellowstone süper yanardağının patlaması durumunda ilk etapta 87 bin kişinin yaşamını yitirmesi öngörülüyor. Yani faaliyete geçer geçmez ilk başta vereceği hasar 87 bin kişinin hayatına mal olacak. Patlamanın ikinci etabındaysa ABD'nin 3'te 2'lik kısmı yaşanamaz hale gelecek. Atmosfere püskürülen kül bulutu, güneş ışıklarının dünyaya ulaşmasını engelleyerek nükleer kış koşulları ortaya çıkaracak. Güneşten gelen ışıkları emme özelliğine sahip sülfür dioksit, iklimler üzerinde çok ciddi etkiler yaratacak. Bu durumda mini bir buzul çağı baş gösterebilir. Volkanın tabanının sadece son 3 yıldır yılda 7,5 santimetre yükseldiği, bunun kayıt tutulmaya başlanan 1923'ten bu yana rekor bir oran olduğu belirtildi. Yellowstone giderek yükselmeye devam ediyor. Peki bir patlama ne zaman meydana gelecek? Süper volkanın 640 bin yıldan bu yana ilk kez patlaması bilim adamlarının kabusu. Ancak bilim adamları son 2 milyon yılda 3 kez patlayan volkanla ilgili bilgi eksikliği yüzünden bir sonraki felaketin ne zaman olabileceği konusunda kesin bir şey söylemiyorlar.
Peki en son ne zaman bir patlama meydana geldi? Bundan tam 640 bin yıl önce büyük bir patlama gerçekleşti. Bu patlamanın sonuncusunun da 70 bin yıl önceye denk geldiği biliniyor. Peki bir patlama nasıl meydana gelebiliyor? Süper yanardağlar aslında dağ biçiminde değil, büyük çöküntüler biçiminde oluyorlar. Bunlar kaldera denen çökmüş dev kraterler. Yellowstone kalderası ise 10 kilometre boyunda ve 30 kilometre eninde. Yüzeyinin 8 kilometre altında da dev bir magma odası bulunuyor. Magma odasındaki basınç arttıkça yüzey yükseliyor ve ölçülebilir bir sıcaklık artışı oluyor. Böylelikle yüksek basıncın sonucu magma kendini dışarı atıyor. Ve Yellowstone'un bu son yıllarda basıncı oldukça arttı. Yüzeyi de bu yüzden yükseliyor. Evet değerli dostlar, bir videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bizlere abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.